Merhaba hanımlar. Deryanın El İşi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir günde bitirebileceğiniz çok güzel bir tığ oyası modeliyle geldim hanımlar. Evet, bugün sizlere değişiklik olarak hanımlar boncuklu tığ oyası yapımını anlatacağım. Ee, benim boncuklarım evde vardı. Şu şekilde lale motifli boncuklar kullanacağım hanımlar ben. Sizler de isterseniz evinizde varsa ya da almak isterseniz kendi zevkinize göre kendi istediğiniz bir boncuğu kullanabilirsiniz. Evet, biz e, oyamızın tığ battısını daha önceden yaptık. Zaten önceki videolarımızda da tığ battı yapımını göstermiştik. İki zincir çektik ve battık. Tığ battımız hazır olduğuna göre oyamızın yapımına başlayabiliriz. Evet, milimize ipimizi sabitledik. bir, iki, üç defa mil başı alıyoruz ve ilk tığ battımızın içerisine batıyoruz. bir, iki, üç ve dört defa da çekerek bir trabzan elde ediyoruz. Yine aynı şekilde bir, iki, üç kez milimizin başını ipe doladık. bir, iki, üç, dört defa da çekerek bir trabzan daha oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Gerçekten hanımlar yapımı çok kolay. Gösteriş olarak çok güzel bir model. Ee, bakın boncuğumuzu ipimize taktık. Boncuğumun alt kısmında şöyle küçük bir deliği var. Oradan geçtim. Boncuğumu buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Yine bir, iki, üç kez milimizin başını doladık. Aynı bakın. Aynı trabzanın içerisine, e, pardon aynı tığ battının içerisine batıyoruz. bir, iki, üç, dört mil, dört defa da çekerek bir trabzan oluşturduk. bir, iki, üç mil başı alıyoruz. Yine dört defa da çekerek bir, iki, üç, dört tane dört defa da çekerek bir trabzan oluşturduk hanımlar. Yani ikili trabzanımız olmuş oldu. Modelimiz oluşmaya devam ediyor. Yine bakın herhangi bir zincir çekmedik. Yine üç defa milimizin başını doluyoruz. Bu defa arada bir, iki, üç tane tığ battı atlayıp dördüncü tığ battımızın içerisine batıyoruz. Yine dört defa da çektirerek bir, iki, üç, dört defa da çektirerek bir trabzan oluşturduk. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. üç mil başı aldık.
Altından battık. dört defa da çektirerek bir trabzan daha oluşturduk. Evet, modelimiz oluşmaya devam ediyor. Yine iki, üç, dört, beş zincir çektik. Buraya da yine bir boncuk koyuyoruz hanımlar. Boncuğumuzun içerisinden geçip ipimizi aldık ve boncuğumuzu buraya sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç mil başı alıyoruz ve aynı bakın aynı tığ battının içerisine tekrar batıyoruz. bir, iki, dört defa da çektirerek bir trabzan oluşturduk. Yanına hemen bir tane daha yapıyoruz. üç mil başı aldık. dört defa da çekerek bir tra-, trabzan daha oluşturduk. Bu şekilde bakın yaptığımız bütün trabzanlar hanımlar ikili oluyor. Ve bakın bu şekilde modelimiz oluşmaya devam ediyor. Herhangi bir zincir çekmeden bir, iki, üç tane mil başı alıyoruz. bir, iki, üç tığ battı atlayıp dördüncü tığ battıya batıyoruz. üç defa da pardon dört defa da çektirerek bir trabzan oluşturduk. Milimize üç defa doluyoruz. Evet, trabzanı yaparken dört defa da, da çekerek bir trabzan oluşturuyoruz. Bu şekilde modelimiz oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Boncuğumuzu alıyoruz. Evet, buraya boncuğumuzu sabitliyoruz. Gerçekten hanımlar severek yapabileceğiniz bir model. Ben e, görünce çok beğendim. Yapmak istedim. Bir de bu dönemde hani daha pratik, daha gösterişli ve kolay modeller tercih ediliyor. Ona göre hani sizlerin de zevkine göre hanımlar modellerimi seçmeye gayret ediyorum. Evet, yapımına devam edelim. Evet hanımlar, bir, iki, üç kez mil başı aldık. Aynı tığ battının içerisine batıyoruz. bir, iki, üç, dört mil başıyla bir trabzan yaptık. dört defa çekerek aynı işlemi tekrar ediyoruz. Evet. Ve ikili trabzan yapıyoruz. Oyamız o kadar basit ki hanımlar, aslında yaptığımız her şey aynı. Oyanın tek püf noktası bakın buradaki bu üçgen diyeyim artık karoş görünümü, bunu sağlayabilmek. Bunu da bu şekilde isterseniz tekrar gösterelim. Bakın burada hiçbir zincir yapmıyoruz. İki trabzanımızı yaptık. Hemen milimizi üç kez doluyoruz. Aradan üç tane tığ battı atlayıp dördüncü tığ battının içerisine batıyoruz. Milimizi evet dört defa da çektirerek bir trabzan oluşturduk. Şu alttaki üçgen görüntüyü bu şekilde oluşturuyoruz hanımlar. Bakın hemen ikincisini de yapalım ki daha net trabzanlarımız gözüksün.
Evet, bir, iki, üç ve dört defada çekerek yaptık. Bakın alttaki üçgen görüntüyü bu şekilde yapıyoruz. İsterseniz üst, üst tarafın üçgen görüntüsüne de bakalım. Onu da bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Evet, boncuğumuzu alıyoruz. Dediğim gibi daha önce de söylediğim gibi hanımlar, sizler farklı boncuklar kullanabilirsiniz. Evlerinizde olan ya da işte zevkinize göre yeni alacağınız farklı boncukları kullanabilirsiniz. Evet, boncuğumuzu sabitledik. Yine beş zincir çektik. bir, iki, üç mil başı aldık. Aynı bakın. Daha önce yaptığımız tığ battının içerisine batıyoruz. bir, iki, üç, dört defa da çekiyoruz. Yine üç mil başı aldık. Evet, dört defa da çekiyoruz ve ikili trabzanımız oluştu. Bakın üstteki üçgen görüntüyü de bu şekilde sağlamış olduk. Evet, üç mil başı aldık. Son kez tekrar göstereyim hanımlar. bir, iki, üç mil battı atlıyoruz. Dördüncü mil battının içerisine batıyoruz. bir, iki, üç, dört defa da çekiyoruz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Yani bütün trabzanlarımız çift olacak hanımlar. Evet, ikili trabzanımızı yaptık. Burada bakın bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Boncuğumuzu alıyoruz. Boncuğumuzu buraya sabitliyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Milimizin başını üç kez doladık ve aynı tığ battının içerisine batıyoruz hanımlar. Evet, bir, iki, üç, dört defa da çektik. Aynı işlemi yine tekrarlıyoruz hanımlar. Evet, dört defa da çektik ve trabzanımızı oluşturduk. Hiç zincir çekmiyoruz. üç mil başı alıyoruz. bir, iki, üç tığ battı atlayıp dördüncü tığ battının içerisine giriyoruz ve modelimiz bu şekilde tamamlanıyor hanımlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmuyoruz hanımlar. Kanalımıza abone olun ki ilk videolardan ilk olarak sizler haberdar olun hanımlar. Evet, sizlerin de bizlerden istediği modeller varsa bizlere atabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Gerçekten hem çok kolay hem çok gösterişli, çok tatlı bir model oldu hanımlar. Şimdiden sizlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun.